Sizlere kısa ve öz bir şekilde bir dakikalık video çekeceğim. Neden MacBook Pro veya da Air, yani Mac bilgisayar almak istediğinizin en net cevabı. Şu an gördüğünüz gibi otobüsteyim ve %81 ile kayda başladım. Premiere geri gelecek. After'da birazdan kullanacağım. Yaklaşık eve bir saat bir yolum var. Bu bir saat boyunca işimi yapacağım. Render yapacağım. Edit neyse artık. Ve sağ olsun şarjı bitmeyecek abi. Yani en güzeli işte bu. Gerçekten prize bağlı iş yapmıyorsun, yaşamıyorsun, prize bağlı hareket etmiyorsun. Direkt istediğin yerde ve istediğin zaman işini yapıyorsun. Gördüğünüz gibi yani. After'ı da açtım konuşurken. Yani hala %81'de ve görüntüler de 4K, yani şu an 4K 60 FPS'de çektim. 60 FPS 4K'da. Daha üstüne çok görüntü de ekleyeceğim yani. Anlatmak istediğim bu kadar. İçimden geldi. Şu anlık Mac'in ufak bir gücünü göstereyim istedim. Herkese şimdiden kolay gelsin. İyi günler. Hayırlı Ramazanlar.